Çok derin baxırsan ha, bir şiir mi patlayacak acaba? Yaman baxdın ha. Zalımın oğlu. Baba.
Bugün Nia bana verdi bir dal sigara. Bir kızımız olursa ismi Dilara. Bugün de Nia'nın anasının evindeyiz. Yarın da Tiflis'teyiz.
Nə əlaqəsi var?
Yarın Tiflis'teyiz da.
Sigaradan nə ara gəl?
Konuşma, sadece şiiri hisset.
Hissedə bilmirəm.
İçmeyeceğim, içmeyeceğim. Bana deseydin sana kahve yapardım ha. Ha valla.
Sonra değil mi alıştım?
Acaba kahve dükkanı mı açsam ya?
De Kur'an.
Valla.
Çok sevinirim. Beni çok mutlu edersen eğer öyle bir şey.
Acaba Furkan Baxter kahvesi mi açayım?
Ay Furnia, sen kahveyle alakan yoktu. Ne ter özünü Furkan Baxter koydun?
Furkan Baxter kahvesi da.
Burada ne Furkan Baxter'ı? Furnia.
Furnia kafesi.
Hmm.
Orada yok oğlum, kendi ismim olsun.
Ne alakası var?
Furkan Baxter. Starbucks Furkan Baxter. Bir dakika. Baxter olmaz mı ya? Donda.
De Kur'an.
Tamam mı? Tamam, yanlış yaptım. Tamam, Furnia, Furnia. Tamam tamam. Ha vallahi bir de nasıl kaldı?
Yorum yapamam.
Evet.
<laughs> Bir daha yapsana.
<laughs> Yok.
Lütfen.
İlk ve sondu.
Yalvarıyorum.
İlk ve sondu.
Çok yayın dışı.
Oo, Bega geldi. Bega. Oy fırla Bega.
Peki teşekkür ederim. Yemin ederim yayın dışı hep bana bunu yapıyor. Ölüyorum gülmekten. <laughs> Bir daha yapsana.